Aa.
Ya dayı ya.
Hadi bir daha dizelim.
Al.
Şşt! Çocuklar yapmayın. Rahat verin dayınıza. Aa!
Oynasınlar bırak.
Odalarında oynasınlar abi. Hadi bakayım. Gel buraya gel. Yavaş, yavaş. İlaçlarını içtin mi?
Evet.
Bakalım hayırlısıyla alçını da çıkarsınlar da bugün.
Sıkıldım artık. Tam üç hafta oldu.
Buna da şükretmek lazım.
Tabii. Okudun mu? Hala Vefik Bey'in o günkü konuşmalarını yazıyor.
Okudum ya. Her gün her gün olmaz ki.
Vefik Bey iyi malzeme vermiş. Sonuna kadar kullanacaklar işte.
Resmen seni suçlamış, çok ayıp. Bir tanesi de kaza evliliği bitiriyor mu diye manşet atmış. Her gün bir kanal programa çıkarmak istiyor. Kaç gazeteci aradı, görüşme talep etti. Hiçbirine cevap vermiyorsun. Onlar da kafalarına göre yazıyorlar böyle.
Cavidan hastaneden çıkıyor bugün.
Biraz önce konuştum. Çıkmış. Eve gidiyormuş.
Nasılmış?
İyiyim dedi ama kısa kesti. Ben de uzatmadım haliyle.
Hoş geldiniz efendim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şeyler yemek ister misiniz? Hemen hazırlayayım.
Şimdi bir şey istemiyorum. Odamda dinleneceğim biraz.
Şöyle bırakın.
Kaldıralım bunları. Kızım.
Çok kötüyüm baba. Eksilmiş, parçalanmış gibiyim. Bebeğim öyle doldurmuştu ki hayatımı. Kendimi öyle güçlü hissediyordum ki. Her şey bambaşka görünüyordu gözüme. Çok güzeldi. Umut doluydum. Sevgi doluydum. Bomboşum şimdi. Bomboş.
Zor bir dönem bu kızım. Ama geçecek.
Ben bebeğimi çok sevmiştim baba. Onu kaybettim.
Daha çok gençsin. Kendini hazır hissettiğinde yine bebeğin olur. Bebeğin, bebeklerin.
Bir daha böyle bir enerjiye sahip olabilir miyim bilmiyorum. Çok umutsuzum.
Zaman her şeyin ilacıdır kızım. Sen güçlü bir kızsın. Sen Prenses Cavidan'sın. Sen benim kızımsın. Bunu da atlatacaksın. Bu da geçecek.
Senin de torunun için nasıl heyecanlandığını biliyorum. Çok üzgünüm baba.
Benim en büyük varlığım sensin Cavidan. Hayatta senden önemli hiçbir şey yok benim için.
Elbisen yeni mi?
Evet.
Güle güle giy.
Sağ olun.
Ben de bunu ilk defa giydim. Fark etmedim bile.
Lamia fark edilmeyecek gibi değil ki. Yani yarım dünya şeklinde haliyle insanın dikkatini çekiyor.
Ben hazırım, çıkalım mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Aa, hediyeyi unuttum.
Kimin doğum günü?
Ofisine ilk defa gideceğim. Hediyesiz olmaz.
Hay Allah, bana mı aldın? Çok düşüncelisin. Ver bakayım.
Yo, ofisine gidince.
Önce hastaneye gideceğiz ama ben çatlarım meraktan.
Hani ofisten sonra gidecektik?
Hastanede işim uzun sürmez Makbule. Kontrol muayenesi en fazla on beş dakika.
Yine ilk önce senin işin olsun istiyorsun değil mi?
Aşk olsun, o ne biçim söz?
Şaka yaptım canım. Her şeyi ciddiye alıyorsun sen de.
Hadi çıkalım mı?
Hadi.
Koluna dikkat et abi.
Anne ben de geleceğim ya.
Oğlum, hastaneye gidiyoruz biz, hastaneye.
Ya.
Aa.
Tolga? Aa!
Aşk olsun. Cem böyle yapıyor mu hiç?
Çabuk geleceğiz biz. Üzme ablayı, tamam mı? Hadi, yaramazlık da yapma. Gel abi.
Hadi biz yukarı çıkalım.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Aha merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Orada.
Nasılsın? Amerikalılarla anlaşma sağladık.
Bak bu iyi haber işte.
Görüşmeler çok çekişmeli geçti. Ama istediğimizi de aldık. İmza için de süre tanıdılar. Senin uygun olduğun bir zaman New York'a gidip sözleşmeyi yapacağız.
Ben bir süre daha uygun olacağımı zannetmiyorum Namık. Sen yalnız gidebilirsin.
Bir an önce toplayacaksın kendini. Üç haftada büyük bir ilerleme kaydettin. Yakında daha da iyi olacaksın.
Evet. İlerleme kaydettim. Acıya ne kadar dayanıklı olduğumu test ettim. Belki de bir daha anne olamayacağım düşüncesini bile kabul edebiliyorum. Büyük ilerleme.
Sana bu durumun da üstesinden gelebileceğini hatırlatmak için söyledim.
Biliyorum. Sen gerçek bir dostsun Namık. Her zaman yanımda olduğunu bilmek güven veriyor bana. Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Cavidan, seni üzmek istemiyorum ama sormadan da edemiyorum. Kenan nerede bu arada? Neden görüşmüyorsunuz?
Henüz onu görmeye hazır değilim. Bu konuda başka bir şey sorma, olur mu?
Anladım.
Nimet Hanım nasıl?
İyi.